Merhaba arkadaşlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilikler versin. Arkadaşlar Almanya buz gibi. Neredeyse kar yağacak o derece. Yaklaşık e, oturduğum e, şehirden iki saatlik ötede kar var. Ve bahçeme e, artık soğuk vurdu. Ve burada da bugün bahçemin yeraltı kaynakları var. Hani her zaman sizlere yer e, üstündeki kaynakları gösterdim ya. Bugün e, toprağın altındaki kaynaklarımızı sizlerle beraber sökeceğiz. Arkadaşlar şöyle bel yardımıyla e, ben de ilk defa havuç e, çıkaracağım arkadaşlar sizlerle beraber. Bakalım becerebilecek miyim? Şimdi ben de bunları böyle çok güçlü bir kazma yok. Gördüğünüz gibi benim e, videolarımda küçük bir kazmam vardı. Ama burada e, bel yardımıyla bunları sökmeye çalışacağım sizlerle beraber. Hem de yağmur yağdı ve toprak yumuşadı. Bakın. Evet, ilk defa havuç söküyoruz arkadaşlar. <laughs> Ay yerim ben sizi. Bakın arkadaşlar. Tazecik değil mi? Harikalar. Mecbur sökmeliyim artık, bundan sonra bunlar şey yapar arkadaşlar. Çürür. Bakın burada bir tane daha var da. Şu da aynı bizim e, kabalak şeyine benziyor. Ispıt e, bitkisine benziyor ama değil, yabani bir ot. Hay maşallah. Maşallah maşallah. Sökebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, bunları tabii ki yıkayacağız arkadaşlar. Ama şöyle toplayalım. Nerede ne var? Zaten şu sıra hep havuç. Şöyle yukarıya kadar şurada var, şurada var. Evet. Kömür gibi havuç çıkarıyoruz arkadaşlar. Kömür gibi havuç çıkarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada da patates vardı. Ee, şeyleri kurudu tabii ki. Üzerinde böyle otlar bitti. Bakacağım bulabileceğiz mi? Burada bir yerde olması lazımdı. Aha. Bulduk arkadaşlar. Patateslerimiz.
Allah'ıma çok şükür. Çok şükür verdiği nimetler arkadaşlar. Bakın. Hamdolsun. Vallahi. Neler yaratıyor Rabbim, neler yaratıyor. Şurayı yeşelemem lazım. Arkadaşlar belki daha şuralarda var. Şurada yüze çıkmış. O şey oldu, güneş yanı olmuş. Belki şuralarda vardır. Canlar burada da e, çorbalık kabak var. Bakın böyle kırmızı e, portakal renginde. Bu da daha bu saatten sonra olur mu ki acaba, büyür mü?
Hayır, onu alalım.
Alalım bence de. Heh. Bahçemizin cevherleri. Evet canlar, demek ki buraya bol bol patates de dikseymişim olurmuş. Evet. Sonbahar mevsimsel sebzelerimi topluyorum bugün arkadaşlar. Heh. Şöyle. Evet, bir havuçlu tarif yaparız artık. Canlarım burada da kabaklarımız var. Bakın onlar daha büyüyor. Bu küçük. Ama şu, şunu alalım şunu. Bu çok küçük daha büyüsün. Gel. Bak şurada var bir tane. Şurada da var, büyüyor. Bunları ben örtmüştüm ne olur ne olmaz diye. Bakın. Şurada da patlıcanlar var. Onları da alalım. Bağ bozumu arkadaşlar. Sonbaharın son sebzeleri. Bakalım bundan sonra da ne toplarız, ne olur, ne gider. Şu büyüsün mü biraz? Küçük bu.
Alalım, onlar daha büyümez.
Hı? Büyür belki. Hı. Şunları da alayım ben, ay çekirdeklerini. Artık bunların birazını balkonda kuruturuz. Çünkü erdiler arkadaşlar. Bakın.
Bunları biliyorsunuz bir önceki videomuzun başına gelenleri, artık bunları da alınmak istiyorum. Kısmet bunlar da bu kadarmış. Bunlar kalsın biraz daha. Burada da turp vardı arkadaşlar. Şöyle yine biraz fasulye toplayalım. Soğuğu yediler arkadaşlar. Çok soğuk oldu. Bakalım bundan sonra bunlar da olur mu? Şöyle olanları var. Rüzgar da çıktı ha. Yağmur yine geliyor, yağmur da. Yağmur olmadan, şey etmeden, yakalanmadan çabuk çabuk toplayalım da gidelim. Arkadaşlar yedi, yedi sekiz dereceye kadar düştük. Ee, hava şartları çok soğuk. Lahanalar tazelendi arkadaşlar. Çıtır çıtır. Sana tazecik.
Su gibi duruyor lahanalar. O yağmuru yedi ya arkadaşlar. Dedim size e, tazecik olacaklar diye. İşte biraz da lahana aldım. Evet. Bağ bozumumuz, güz ürünleri benim bahçemde böyle oldu canlar. Allah olmayanlara da versin. Allah'ıma çok şükür nimetlerine. Bakın Allah'ım neler yaratıyor bizim için. Bunca şeyleri tamam biz ektik, suladık, emek verdik. Ama şu e, şuradaki olanlar yine Allah'ın rızkıyla, onun izniyle bunlar e, bize nasip oldu arkadaşlar. Onun için hamdolsun, şükür olsun. Her daim, her zaman verdiği nimetlere. Allah olmayanlara da versin. Herkese alım gücü versin arkadaşlar. İşte benim bahçemde gördüğünüz gibi patatesinden, domatesinden, havucundan, e, kabuskasından, ha, ay çekirdeğinden patlıcan, fasulye, marul, nane, turp. Turbumuz da var arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza destek amaçlı abone olursanız, mesajlar yazarsanız bir sonraki videolarımızdan ilk haberdar siz olacaksınız arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.